Mustafa başkalarını eleştirirken kendisine pek bakmaz. Bu sefer de ünlü türkücü Küçük İbo'yu öyle bir çıldırttı ki sanatçının elinden zor kurtuldu.
Küçük İbo'ya Amerikalı şarkıcı şoku.
Seni ambalaj yapar İngiltere'ye geri gönderirim bak.
Canlı yayında büyük hesaplaşma.
Bana bak ambalaj. Bana bak.
Ünlü ikili birbirine girdi.
Sen Allah var ya.
Her şey. Kim?
Bey, lütfen.
Olay yerinde sadece Şaka Şaka kameraları vardı. Bizim şakacı Mustafa Karadeniz ünlülere sardı mı fena sarar. Kanıtı mı? Buyurun Küçük İbo. Yani bir zamanların küçük, şimdilerin yakışıklı Anadolu delikanlısı ünlü sanatçı İbo. İşte bu Anadolu çocuğuyla Amerikalı Michael Ambalaj aynı programda bulunursa ortaya ne mi çıkar? Onu da buyurun izleyelim. Şov başladı.
Sevgili seyirciler, Erkek Erkeğince programına hoş geldiniz. Sağ tarafımda İngiltere'den gelen Michael Ambalaj, hoş geldiniz. Sol tarafımda İbrahim Bey, namıdiğer Küçük İbrahim, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Sevgili seyirciler, bugün Michael Ambalaj'ın yeni albümünü tanıtacağız sizlere. Albümünüzün satışları nasıl gidiyor?
Türkçe çok az albüm yok ki.
Albüm çıkartmadınız mı?
Yok.
Bildiğim kadarıyla telsiz gitar çalıyorsunuz.
Delsiz gider.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ilk defa görüyorum. Ya bir dinleyelim bakalım nasıl söylüyormuş bak.
Evet, bence de bir dinleyelim.
Ben merak ettim bu ambalajı.
Sizden bir şarkı alabilir miyiz?
Siz Türkler çok hızlı.
İnanmıyorsunuz, Türkler çok hızlı. Hareket pratik. Hani nasılsın, iyisin yok. Direkt buyur. Çok kaba. Ben Türklerde çok seviyorum bir şarkı. Güneşin doğuşu aynı. Batışı farklı.
Evet.
Biliyorsunuz.
Evet, biliyoruz.
Onu söylemek istiyorum.
Telsiz gitar çalıyor.
Güneşin donunu don batıdı farklı. Nasıl yaşarsan yaşanır. Ben hep haklı.
Bir şey söyleyeyim mi? Sen albüm albüm yapma. Altı üstü hep detone okuyorsun ya şarkıyı.
Ben ne?
Detone. Yanlış.
Yanlış okuyorsun.
Notaları yanlış basıyorsunuz.
Hep tonları yanlış giriyorsun.
Dinlemek istiyor ben İbo.
Tabii İbrahim Bey'den de bir parça alalım. Buyurun.
Ambalaj İbo'yla dalga geçti.
Gel gel gümle gel. Gel gel gümle gel. Gel gel gümle gel. Boynuna damdam kurşunu. Taşların arasından damdam kurşunu değil.
Yok lütfen bir dakika.
Lütfen, lütfen.
Bir kere saygılı ol.
Çok özür. Çok özür.
Şarkı bitmeden yorum gül.
<laughs> Çok özür, çok özür.
Özür özür yok yani.
Ay siz okuyun, siz aynen, çok özür.
Sanatçısın, saygılı ol lütfen.
Siz aynen böyle yapıyor, ben ona giriyorum. <laughs> Kutlu.
Sen bunu nereden buldun? Nereden buldun bu numuneyi?
Şoktayım.
İbo fena kızdı.
O domdom kurşununu eğer dinlemezsen, eğer saygı göstermezsen o domdom kurşununu ne yaparım?
Çok özür. Siz Türkler çok tehdit ediyor.
Özür tehdit etmiyorum. Ya burada şarkı söylüyorum. Kötü olur, iyi olur. Dinleyeceksin, saygılı. Ben sana dinledim.
Okey.
Değil mi? Dinledim ben sana.
Okey.
Gezme ceylan bu dağlarda seni avlarlar. Anaydan babaydan yardan ayrı koyarlar.
Seni ambalaj yapar yollarım.
Seni ambalaj yapar İngiltere'ye geri gönderirim bak. Öyle pis pis konuşma.
Anlamadı ben.
Sen ambalajı bilmiyorsun.
Anlamadı. Anlamadı ben.
Anlamazsın tabii işine gelmeyince.
Sizi paket ederim, ülkenize geri gönderirim demek istiyor.
Okey, okey, okey.
Bu adamın ne işi var burada?
Valla ben şoktayım yani. Bu böyle bir adamın ne işi var programda ben anlamadım. Bir kere saygısı yok. Yanındaki sanatçı arkadaşına saygısı yok. Sanatçı şarkı okuyor, orada gülüyor. Ve dalga geçiyor, hareketlerini yapıyor.
Biz İngilizler çok rahat yani aldırmıyor, böyle gurur yapmıyor, sen çok sıkıntı yapıyor, problem yapıyor.
Fazla rahatsın ama sen.
Şarkı
Bunun programla bir alakası yok.
kötü söylüyor, çok
Dinleyeceksin.
Şunu söylemek istiyor.
kötü, Danone söylüyor.
İbrahim Bey şunu söylemek istiyor. Siz şarkı söylerken biz sizi dinledik.
Okey.
İbrahim Bey de şarkı söylerken sizin onu dinlemeniz.
Ama ben güzel söyledi, siz dinledi. Ama o çok komik söyledi, ben güldüm.
Gerçekten Küçük İbo.
Çocuk ya, çocuk çocuk ya, küçük İbo, gerçekten küçük İbo yani, çok küçük yani çok dans küçük, kendi küçük.
İbrahim Bey kaç yaşındasınız?
Kaç yaşındayım
Dans küçük, beyin küçük, kendi küçük, her şey.
Ya sen Allah var
Lütfen, lütfen.
Çok.
İbrahim Bey lütfen.
ya.
Lütfen
Bana bak ambalaj.
Evet.
sakin olalım.
Bana bak. Bana burada saygısızlık yapmama vesile olma, tamam mı?
İbrahim Bey lütfen.
Git ülkene git. Burada kusura bakma, burada sana öyle
İbrahim Bey lütfen.
Ben ne dedi, ben ne dedi,
saygısızlık yapamazsın. Ortam burası.
İbrahim Bey lütfen.
ben ne dedi?
Beyin küçük, beyin küçük. Sen kendi beynine bak.
Ama küçük
Canlı yayında olay var.
Türkiye bizi izliyor. Yani adam bana kabadayılık yapıyor değil mi? Ben yanlış anlaşıyorum. Çok ayıp, çok ayıp. Yani konuşmak çok ayıp. Böyle kapatıp çok ayıp.
Sen bir kere karşındaki insanla nasıl konuşacağını biliyor musun?
İngilizce, Türkçe mi?
İbrahim Bey,
Şu an konuştuğumuz dil Türkçe.
Ben o konu ama orta bütçe konuşuyorum ben. Hani çok iyi yok.
Yok. Küçük beyinli,
Aa, ben dedi.
küçük adam, küçük... Yok dedem dedi. Sen dedin bir saat önce.
Türkiye'ye şahit ben demedi küçük beyinli.
İbrahim Bey, lütfen sakin olalım. Yayındayız şu anda. Çok özür diliyoruz sizden de.
Ve mutlu son. Bizim sözde Amerikalı şarkıcı gerginliğin en yüksek olduğu anda gerçekleri Küçük İbo'ya anlatması gerektiğine karar veriyor ve gerçekler bakın ünlü şarkıcıyı nasıl şoke ediyor.
Yanımda Türkiye'ye ait çok değerli bir sanatçı var. En azından ona ve bana saygı.
Gösteririz canım, saygı da gösteririz. Dışarı gelsene. Dışarı gelsene. Çıksana dışarıya.
Hadi bakalım kameraya el sallayalım. Hoşgörüsünden ötürü Şaka Şaka ekibi olarak Küçük İbo'ya teşekkür ediyor. Ekranları başındaki siz sayın izleyicilerimizi de uyarmadan geçemiyoruz. Aman dikkat, Mustafa Karadeniz bir gün sizin de karşınıza çıkabilir.
İbo'cum şöyle şaka kameramızı biraz daha canım. Geçmiş olsun.